Evet arkadaşlar. Beşiktaşlı oldum. Size arkamı göstereceğim. Hatta çıkartıp göstereyim. Altta takımı da var. Kendi adımı yazdım. Ne yapabilirim? Bir de numaram yirmi beş, haberiniz olsun. Bu da altı forması. Hayırlı olsun. Abimkisi de Haaland'lı Manchester. Onun ikisinde altı var. Şimdi bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Dudaklarımdan anlamışsınızdır. Tahmin edin. Bak ben şöyle. Mor, mor bir şey. İşte. Tabii ki bunu. Annemle birlikte yarısını yedik. Açıp yedik. Acı. Abim neden yemedi? O yolda yemişti, bir de o yiyor. Derseniz işte. Ben yiyeceğim, çok kötü acı. Zaten peçete var ağzımda. Bunu ıslatıyorum. Birkaç saat ağzımda tutuyorum derken. He, flash var. Hmm. Tuvaletten sonra tuvalette görüşürüz arkadaşlar. Ben acı videosundan daha da beter. Çay içelim kurtularım. Evet, artık çay içeyim. Anacığım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun anne? Anne ne yapıyorsun? Ben de video çekiyorum. Yedik. Evet arkadaşlar, böyle olabiliyorsunuz. Şimdi ben peçete yere alsın. Bu birazdan geçer. Şimdi bu kalsın. Geçiyorum. Çok kötü. Mesela acılı çıktı. İşte bir tane cipsten. Mesela acı, acılının daha da beteri Doritos Slime arkadaşlar. Anacığım sen de video çekmek istiyor musun? One, one, bekle. One, two, olmuyor.
Bir anne. Abim ne yapmışsın şu an?
Çayımı sen mi aldın?
Hı hı. Ben bitirdim. Arkadaşlar salakım ben bunu böyle yapayım. Salakım. Eğer İK sınıfından doktor aldıksam
Mustafa'yı ver formanı yıkayalım istersen.
sonra anne ya sonra yıka. Arkadaşlar eğer Doktor Sadık Ahmet İlkokulu'ndansanız İ K'dasınız. Ben yarın okula gelmezsem bu cips yüzüne tuvalette geç kalabilirim. İşte. Çin'in yaptığı şeyi açayım dedim. Açamadım. Bu doğruymuş. Böyle ayarlayabiliyoruz da. Alexis Edos da bir gol attı. Anne şunu suyunu açalım.
Ver.
No reaction. Demek ki gerçekmiş derken ben bunu en tepeye getirmeye çalışıyorum.
Al bakalım.
Ben sarımsaklı beşeyim. Tam içmedim anne şeyini, çayını. İlaçlarımızı ortaya koyduk. Peçete, suyumuz şurada, ben gösteririm. Şimdi suyunu taklacıdan öğrendim. Şöyle kalalım. Sonunda bir tane küçük.
Anlam veremeyeceksiniz şimdi. Cipsi bir elle alıp öyle mi yapmak istemiyorsunuz? Cipsi tam böyle yapıp şöyle yapabilirsiniz.
Mustafa Kemal, onun kamerası neden öyle?
Bilmiyorum. Annemin şimdi acı testini ölçeceğiz. Anne gel yanıma.
Ha, gelemem.
Gel anne.
Ha.
Arkadaşlar ben bunu sabah ne yapabilirim? Ben bunu sabah tuvalette bir iki saat kalırım, okula gidemem. Arkadaşlar ben video kapatmak zorundayım. Dudağım ağrıdı. Bunu sabah çöpe atabilirim. Bitirdim.